Demet Hanım. Demet Hanım. Sonra arayacağım ben. İçi var biraz.
Kiminle konuşuyorsun Mehmet abi?
Demet aradın mı?
Ha, selam söyle. Ne diyor?
Sonra arayacağım ben sonra.
Ne diyor, ne diyor?
Aradım işte aradım.
Öyle mi? Ne diyor ama?
Mehmet diyor bilmiyorum var mı?
<laughs> Ne yapıyorsun sen burada?
He?
Ne yapıyorsun burada?
Anlamadım.
Burada ne yapıyorsun?
Volta kardeş böyle güzel insanlar bir de bulamam ki ben. Ama başla sen. Başla sen. Sen benim her şeyimsin.
Allah'ın aklı. Sen de benim her şeyimsin.
Sen ben volta diyorum yürüme.
Ama Mehmet abi bura volta atacak yer mi? Bura dükkanın önü.
Evet.
Dükkanın önünü işgal etmiyor muyuz?
Yok işte. Yok.
Nasıl yani?
Burası yorum buluyorum.
Ne yolu? He?
Yorum buluyorum ne abi?
Ne yolu abi bu? İcap eder mi?
Eder eder.
<laughs> Sen akşam ben senin yolunu buldurmuyor muyum?
Evet. Evet he.
Sıkıntı ne abi?
Ama nasıl?
Yani benim karışmaya hakkım yok mu diyorsun?
Var var var.
He.
Ama çok her şeyim.
Ama tamam.
Değil mi?
Tamam. Biz kimseden para istemiyoruz Mehmet abi, öyle mi diyorsun?
Bana kardeş ben sana bir şey diyeyim mi? Bir insan haddini bilecek.
Tabii.
Bir insan haddini bilecek.
Erkekse de bayansa da bana bakarak söyle.
Kim olsa bir insan haddini bilecek. Haddini bilecek.
Kesinlikle abi.
Burası daha başı değil burası.
Kesinlikle abi.
Bir insan haddini bilecek.
Kesinlikle abi.
Efendi ona saygılı olacak.
Terbiyeli olacak.
Kimse küçümsemeyecek. Terbiyeli olacak.
Yani sen burada duruyorsun diye kimse sanmasın Mehmet abi para istiyor.
Evet evet.
He.
Bir insan var haddini bilecek.
Kesinlikle.
Haddini bilecek.
Kesinlikle.
He sen bana doğru söyledin ha. Ben sana bakarak konuştum.
Tabii bana bakarak konuş.
Ama tamam da. Ama tamam da. Bu bayanların benden alıp veremediğini. Bu bayanların benden alıp veremediğini ne? Bayanlar benden ne istiyor?
Abi senin alıp veremediğin neyi bayanlardan?
Ne istiyor?
Sen ne istiyorsun?
Bu bayanlar benden ne istiyor?
Sen ne istiyorsun sen?
Ben bir şey istemiyorum.
E peki bayanlardan sen ne istiyorsun?
Bir şey istemiyorum ben.
Onlar senden ne istiyor?
Bir şey bilmiyorum ki.
O zaman sıkıntı yok abi.
Anlamadım ha.
Tak abi ver. Bayanları kafaya takma abi o zaman.
Karı ben anlamadım ha.
Yani Mehmet abi yani sen ne yapmaya çalışıyorsun Mehmet abi? Ya da onlar ne yapmaya çalışıyor?
Ha değil mi? Ben anlamadım ha.
Mehmet abi burada aslan gibi duruyor.
Karı bunlar ne yapmaya çalışıyor ya?
Abi burada kalabilir miyim? Tabii tabii.
Karı bunlar ne yapmaya çalışıyor?
Karıştır ben alayım abi. Karıştır ben alayım. Elimde kamera var ya abi.
Aa Ahmet bunlar ne bu?
Abi şu bayanların
Karı bunlar ne yapmaya çalışıyor?
modundan çıkar mısın? Bayanları boş ver abi.
Bana ne?
E sana neyse konuşma abi o zaman.
Ha değil mi?
Niye lafını ediyorsun?
Ben muhatap olmam ben. Ben muhatap olmam ben. Muhatap olmam ben.
Muhatap olmam diyor ama gözlerim fıldır fıldır.
Bu yok vallahi. Vallahi yok. Vallahi sana bir şey diyeyim mi? İnan bana 1000 lira yüz bile vermem. Yüz vermem.
Verme abi ver. Abi şu bayanların mevzusunu kapat ya. Hal hatır konuşak, muhabbet konuşak, başka şeyler konuşak.
Karı ben yüz vermem. Ben yüz vermem ben. Yüz vermem ben.
Başka şeyler konuşsak olur.
Ben böyle yüz vermem ben.
Tam başka şeyler konuşsak olmaz mı? Bu tarafa gel abi.
Yüz vermem ben.
Bana verir misin?
Ha sen olur.
He? Ben ayrı mıyım?
Söyleyeyim mi?
He.
Sakın, sakın bir söyleyeyim mi?
Sakın çıkma. Ha söyle abi.
Sakın bir söz söyleme.
Sakın bir söz söyleme. Tenine değil.
Yoluma çıkma sakın.
Sakın bir söz söyleme. Tenini kıskanırım. Yüzüme söyle.
Söylesen yüzünü kıskanırım.
Yüzüme söylesen yüzünü kıskanırım.
İki yüzünü versen de olur. <laughs>
Lan unuturdun sen bana.
Yüzüm gözüne değse tenini kıskanırım.
He, lan unuturdun ha. Yüzüm gözüme değse tenini kıskanırım.
Sakın bir söz <laughs> Dayı unutuyoruz. Niye biz unutuyoruz?
Bir dakika ya.
Saçın teninle değse yüzünü kıskanırım. Kıskan.
Kıskanırım seni ben. Kıskanırım kendimden. Bu nasıl aşk Allah'ım.
Aşk Allah'ım.
Öleceğim derdinden.
Öleceğim derdim.
Kıskanırım seni ben. Kıskanırım kendimden. Bu nasıl aşk Allah'ım.
Sakın aşk Allah'ım. Öleceğim derdinden.
Öleceğim derdinden.
Ağzına sağlık abi.
Unutturdun bana.
Ben mi unuttum Mehmet abi?
İnsanlar, bunların yüzünden.
Bir adres alabilir miyiz?
Bunların yüzünden.
Bir adres alabilir miyiz?
Arkadaşlar. Hastane Caddesi ev kurgarcı filmdayım. Tekrar ediyorum. Arkadaşlar tekrar ediyorum. Hastane Caddesi ev kurgarcı filmdayım. Ahmet Yağmur.
<laughs> Reklamını da yaptım Mehmet abi. Reklam ücreti verecek miyiz sana?
Hayırlısı da şu dişimin arasına gitse.
Yaptıracağım abi senin dişini.
Bırak cehenneme kadar.
Ama öyle deme.
Hadi evet.
Tabii. Öyle deme.
Evet doğru gel. Araba vuracaksan araba gel. Bak araba gel. Araba vuracak.
<laughs> Arabaya da baktın ha. <laughs>
Lan sana bir şey olmasın ister miyim lan ben?
Sağ ol abi.
Amına koyarım. Her tarafı yakarım vallahi.
Biri şimdi arabayla bana çarpsa ne yaparsın?
He?
Atlar mısın?
O daya yer gönderirim.
Allah'ını seversen.
İki toka çekerim gönderirim onu. Çok iki toka çekerim gönderirim.
Anladım abi.
Öyle
Ama kavgaya gerek yok ya.
gel kenara gel. Öyle burada adama vurmak var mı lan?
Gel içeri geçelim, biraz sohbet edelim gel. İçeri gel, video çekelim.
Burada ben yok iyi böyle.
Video.
Yok iyi böyle. Burada öyle adama vurmak var mı lan?
Gel video çekelim.
Burada dağ başı mı lan? Dağ başı mı lan?
Mehmet abi içeri girer misin?
He? He?
Mehmet abi.
He? Burası dağ başı mı lan? Dağ başı mı lan burası? Sanki ben mi içirdim?
Yok abi.
Ben mi? Yok, ben mi yok?
Yok abi.
Ben mi içirmiyor?
Bırak kim ne yapsın yapsın Mehmet abi.
Hadi bana kardeşim.
Bize ne abi?
Bana ya.
Ben de onu diyorum sana abi.
Bana kardeşim. Ya.
İyi, Allah bin bereket versin. Allah bin bereket versin diyorum. Eve mi gidiyorsun?
Çok şükür.
Eve mi gidiyorsun? Eve mi gidiyorsun?
Yok buradan burada.
Bir işin varsa git ha.
Yok ya.
Bugün buradayız ha, eve gitmek yok. Ayakkabı gelecek. Fecri abi yok mu Fecri Üner?
Abu.
Sana para verecekmiş. Mehmet beklesin diyor.
Zam vermez.
Verecek. Verecek. 200 lira, 200 lira verecek hem de.
Vallahi vermez. Vermez.
Lan verecek diyorum ben, sen bana inanmıyor musun? Gitmek yok, bekleyeceğiz burada. Beraber bekleyeceğiz.
Vallahi. Vallahi.
Vallahi Mehmet abi beklesin, ona 200 lira ayarlamışım diyor. 200 lira vereceğim diyor. İyi baba, Allah bir bereket. Beklemen mi?
Vallahi zannetmiyorum ki.
Verecek, verecek abi, verecek. Koskocaman Fecri Üner ya.
Zannetmiyorum vermez.
Ben kefilim.
Vallahi.
Vermezse ben vereceğim. Kefilim.
İyi.
Tamam mı? Oh Mehmet abi suyunu da içtin ha. Suyu seviyor Mehmet abi herhalde değil mi? Suyu seviyor Mehmet abi değil mi?
Ne?
Afiyet olsun abime.
Yok tamam lan. Çay ben keseceğim.
Şifa olsun abime.
Yok tamam bitti çayı ben bırakacağım.
Çayın zararı yok Mehmet abi sana ya.
He, aha, ama dişime oldu işte dişime.
Çayın zararı yok da sen kendi kendine sıkıntı yap.
Ama ben seviyorum lan ben.
Lan sen ben seni sevmesem bu burada karşında oturmuyor.
Hadi değil mi lan? Bir içeri bile almasın ki.
Tabii Mehmet abi ya.
Ha doğru değil mi?
Vallahi almam. Yalan söylüyorum.
Der siktir git seninle uğraşacağım.
Yok bayan var abi. Şöyle.
Bana ne? Bana ne?
Tamam karışma.
Ben görmedim ki.
Tamam.
Ben görmedim.
Tamam.
Ama ben görmedim.
Saçın tenine değilsin.
Ama görmedim. Görmedim.
Tamam abi. Tamam abi. Tamam. Gelmesin le gelmesin. Ölsem mezarıma gelmesin. Alabilir miyiz inceden?
Gelmeyin ne gelmeyin. Ölsem mezarıma gelmeyin. Ne arayın ne de sorun. Ölsem mezarıma gelmeyin.
Hey. Hey.
Ceketimi omuzuma işte aldım gidiyorum. Ne arayın ne de sorun. Ölsem mezarıma gelmeyin.
Ağzına sağlık, yüreğine sağlık. Senin sesin çok güzel Mehmet abi. Sesine hayranım Mehmet abi. Sesin çok güzel.
Ne diyeyim ki? Ahmet ne diyeyim?
Evet. Seni ilgilendirmez, bizi ilgilendirmez değil mi Mehmet abi?
Ses yap, ses yap.
Tabii.
Lan Ahmet, Ahmet hatırım lan. Ahmet hatırım ses yap.
Tamam abi.
Ahmet lan, Ahmet, Ahmet lan seslenme.
Mehmet abi bir tane dürüm getireyim ya.
Yok, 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 yok. Yok. Yemem.
Ha, akşam burada gitmiyoruz ya eve, o yüzden de.
Yemem yok.
Akşam eve gitmiyoruz biliyor musun?
Nasıl gitmiyoruz lan?
Buradayız abi. Fecri gelecek. Saat 9'a gideceğim.
İyi çok lan.
Bekleyeceğiz, yapacak bir şey yok.
Çok lan.
Burada yemek yiyor o yüzden.
Ama çok diyor.
Ve mecbur bekleyeceğiz abi. Mehmet abi beklemek zorundayız.
Gece 9'a kadar.
Mehmet abi Fecri Hüner geliyor koskocaman, sana 200 TL para verecek ya. Beklemeyek mi?
Gece 9'a kadar gece.
Bekleyeceğiz abi he.
Çok ya.
Yapacak hiçbir şey yok. Abi ekmeğinde değil misin?
He.
Bekleyeceğiz abi, ne yapalım? Biz de bekliyoruz, sen de. O yüzden sana bir düzüm söyleyeyim. Karnın doysun. Tamam yeme.
Yemem yemem.
Tamam yeme.
Çekimde misin? Ha.
Vallahi işte hayat öyle Mehmet abi. Süsleniyorlar, püsleniyorlar. Sanki Mehmet abi burada şekil yapıyorlar gibi. Sanki Mehmet abi suçu günahı ne yani? Mehmet abi ne yapmış? Ya Mehmet abiye ne? Ne yaparsanız yapın. Umurunda değil adamın.
Ahmet Allah aşkına kardeş be.
Söyle abi.
Kardeş bak sen var ya sen aklı delikanlısın.
Aklı başına bir insansın. <laughs> Ha buyur abi.
Senin vicdanına vicdanına sığıyor mu?
Ne abi?
Kardeş benim günahım ne?
Senin günahsızsın Allah'ın izniyle sen.
Allah var mı günahım?
Sen günahın yok inşallah Mehmet abi.
Benim ne günahım var ki?
Yok Mehmet abi.
Ha senin yüzün. Ahmet senin yüzün. Bak benim günahım yok ki. Ha benim günahım ne?
Kardeşim kaç video izlediklerini teşekkür et abi.
Arkadaşlar buradan video izlediğiniz için teşekkür ederim.